Sömestr tatilinde nasıl ders çalıştığımla
Me again.
Oo, bayağı polinom çalışmışım.
I gave you my very next.
dokuz dakikasını izlemişim. Benim takipçilerim varsa ve bilmiyorlarsa onlara da bahsetmek istiyorum. Herkese merhaba, herkese selam tekrardan kanalıma ve yepyeni videoya hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tekrardan bir ders çalışma günlüğü çekiyoruz. Ve bu ders çalışma günlüğümüzün konusu da sömestr tatilinde nasıl ders çalıştığımla alakalı olacak. Ee, uzun zamandır ders çalışma günlüğü çekmiyordum. Uzun zamandır ders çalışma günlüğü siz de istiyordunuz bayağıdır ve bu sefer gerçekten haklı olarak istiyordunuz. Çünkü bazenleri böyle bir hafta içinde iki kere, üç kere ders çalışma günlüğü atıyorum ve siz sonra tekrar hiç uzun zamandır ders çalışma günlüğü atmıyorsunuz deyip sitem ediyordunuz bana. Ama bu sefer E, tamamıyla haklısınız ve e, uzun zamandır ders çalışma günlüğü çekmiyordum ve ben dedim ki sömestr tatilinde nasıl çalıştığımla alakalı bir ders çalışma günlüğü çekeyim. Bugün günlerden cuma ve e, sömestr tatilinin ilk haftasındayız. E, ilk haftası bitti bile. Nasıl geçiyor sömestr tatiliniz? Bu videoyu e, pazartesi atmayı planlıyorum. E, normalde video günlerim çarşamba, cumartesi ama e, bu videoyu da arada sıkıştırmak ve yetiştirmek için pazartesi atmayı düşünüyorum bu videoyu. E, umarım şu anda pazartesi, yani pazartesi ayın kaçı oluyor? Galiba otuz bir Ocak oluyor. otuz bir Ocak'ta umarım bu videoyu izliyorsunuzdur. E, sağ salim yetiştirebilmişimdir. Günleriniz nasıl geçiyor? Onları aşağıya yazın. Neler yapıyorsunuz? Ders çalışabiliyor musunuz? Çalışamıyorsanız da boş verin. Okul başladığında çalışırız. Ama ben çalışmaya çalışıyorum çünkü birinci dönemdeki eksiklerimi kapatmaya çalışıyorum. Ve ayrıyetten de paragraf alışkanlığı kazandırmaya çalışıyorum kendime. Paragrafın ritmine geri döndüm. Ee, uzun zamandır çözmüyordum bunu ve geri döndüm ve bayağı az kalmış. Düşündüm ben, daha az kalmış. Neredeyse bitirmişim. Şu kadar kal, şu kadarını bitirdim. Şu kadarı kaldı. Zaten sondakiler hiç konu testi değil. Full seviye testi ve bu arada çok fazla özlediğimi fark ettim ders çalışma günleri çekmeyi ve e, şey de özledim. Sizinle konuşmayı da ve şunu fark ettim. E, son çektiğim birkaç videodur. Bunu fark ediyorum. Aramızdaki samimiyet daha da arttı bence. Daha e, kameraya karşı utangaç değilim. Daha samimi bir şekilde ve daha açık bir şekilde ve direkt siz var mısınız gibi e, hani hissedip konuşabiliyorum ve bence bunun en önemli sebebi de Instagram e, Instagram'dan beni takip edip oradan da konuşmamız ve oradan da hayatımı paylaşıyor olmam. Yani e, çünkü videolarla kaldığında videolar sadece bir günü kapsıyor ve e, o gün direkt o gün atmıyorum. Bir video çektiğim zaman ondan birkaç gün sonrası oluyor çünkü editliyorum falan. Ama Instagram'da günü gününe hep beraber olduğumuzda şu, hatta az önce mesela on beş saatinizin nasıl geçtiğini sordum. Yani o yüzden daha da samimiyetimiz artıyor ve e, konuştuğumuz için neredeyse hepinizin yüzlerini biliyorum mesela Instagram'dan takip edenleri, takip edenleri. E, o yüzden de böyle hayal edip konuşabiliyorum ve çok daha iyi oluyor ve şu anda çok enerji dolu. Şimdi sömestr tatilinde nasıl e, çalıştığımı anlatmak istiyorum. Şu anda saat on elli yedi ve e, ben de genelde ya on birde başlıyorum ya da on iki buçukta başlıyorum ders çalışmaya. E, ondan sonra da on iki buçukta başlarsam aslında bayağı aksıyor. E, ama on birde erkenden çalışmaya başlarsam böyle direkt Pat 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 ders çalışıyorum. Sonrası bütün günüm bana kalıyor. İşte film izlemektir, dizi izlemektir, spor yapmaktır, sağlıklı yaşamdır. Dün bir tane noodle yedim ama boş verin onu. Ee, yani bir sürü şey oluyor. Ee, şimdi ise paragrafı her gün düzenli olarak çözüyorum. Matematik ve fiziği halletmeye çalıştım. Ama matematikte sadece polinomları hallettim. Fizikte dalgalara azıcık giriş yaptım. Ee, şu anda matematik çalışacağım. Gene e, matematikten rehber matematiğin bir tane videosu var. E, polinomlara rehber matematikten çalıştım bu arada. Bir tane videosu var. Beşi bir yerde diye. Evet, beşi bir yerde diye. Polinom tek derste diye. E, beşi bir yerde onuncu sınıf T Y T olarak geçiyor. otuz sekiz dakikalık bunu izleyip daha sonrasında ödevimiz var bizim E İ S Soru Bankası'ndan. altmış üç yetmiş beş arası galiba. E, oradan ilerlemeyi düşünüyorum. Daha sonrasında ise fizik dalgalar çalışmayı düşünüyorum. Daha sonrasında ise e, coğrafyanın kodlarından toprak tiplerine çalışmak istiyorum. Bundan sonra artık e, Ayça'ya söz verdim. E, biliyorsunuz Ayça'nın coğrafyası çok iyi. Maşallah bunu bunu bu hafta çektiğim üçüncü video falan bu galiba ve üçüncüde de söylemiş olabilirim bilmiyorum ama Ayça'nın coğrafyası çok iyi ve artık Ayça'ya söz verdim. Coğrafya günü gününe çalışacağım. O yüzden e, birinci dönemde işlediğimiz bütün konuları halletmeye çalışıyorum. Ayrıca de aldım şimdi kahvemi. Bu şekilde. Bu bardağı da çok seviyorum. Aldım şimdi kahvemi ve paragraf çözmekle başlayacağım. E, erken açılış yapayım da direkt on birde başlayayım diyecektim. Saat on elli dokuz oldu zaten. O kadar uzun konuşmuşum. Neyse. E, o zaman biz başlayalım. Siz de aşağıya yazmayı unutmayın. Nasıl çalıştığınızı, neler çalıştığınızı ve benden istediğiniz video neleri varsa, video istekleri varsa onları da aşağıya yazın. Her şeyi yazın aşağıya. Ben paragraf çözmekle başlıyorum. Görüşürüz.
'Cause when you're fifteen and somebody tells you they love you, you're gonna believe them. And when you're fifteen and your first kiss makes your head spin round, but in your life you'll do things greater than dating a boy on a football team.
Selam. Şimdi paragrafı bitirdim ve matematiğe geçeceğim. E, matematikte dediğim gibi polinomlar tek derste, beşi bir yerde kırk dakikalık dersi dinleyeceğim. Ondan önce de şu şekilde, o bayağı <laughs> polinom çalışmışım ben. Şu şekilde böyle deftere polinom özetleri çıkarmıştım. Özet dediğim matematikte özet değil de yani e, soru örnekleri çıkarmıştım. Çünkü böyle soru bankasından falan açtığımda, baktığımda e, şey oluyor. Rahat oluyor. Çünkü bir soruyu yapamamış oluyorum mesela ve e, direkt açıyorum. O sorunun bir benzerini ben çözmüşüm ama hani şu anda hatırlayamamışım. Direkt oraya bakıyorum falan. E, iyi oluyor. E, polinomlarda da belli bir kısma kadar çözmüşüm. dört test kadar. E, geriye ise çok daha testimiz kalmış. Geriye bir,
iki, üç, dört, beş,
dokuz testimiz kalmış. Bakalım bugün bu dokuz testten kaç tanesini çözeceğiz. Ama ilk önce şu e, tek derste beşi bir yerde izleyelim. Sonrasında devam ederiz. E, soru örnekleri falan varsa onları da yine bu defterime yazacağım. Başlayalım o zaman.
Aslında sorum çok ve cevaplar sayfalar dolusu önümde. Ne kadar görmek istesem de gözümle her yer karanlık, her yer karanlık, hiç ışık yok. Ne zaman düşsem bu yalnızlığa, kitaplar koştu hep yardımıma. Binlerce yıl önce mum ışığında kavuşmuşlar insanlar aydınlığa. Şimdi tüm bu ustalar izlerlerken ve güya tanrılar da bizlerleyken, ne yaptık da düştük bu karanlığa? Sanki uzanıyor aynı başımdan sonsuzluğa, her yer karanlık. Yarından umudum yok. Aslında sorum çok ve cevaplar sayfalar dolusu önümde. Ne kadar görmek istesem de gözümle her yer karanlık, her yer karanlık. Hiç
Selam tekrardan. Şimdi ben matematik çalışmayı bitirdim ve e, E I S'i hallettim. E, kaç testim kalmıştı? Galiba dokuz testim kalmıştı. E, dokuz testten kaç tane kaldı biliyor musunuz? Bakın sayıyorum. bir, iki, üç, dört testim kaldı ama sadece e, o dokuz, yani dokuz testten beş tanesini çözdüm. Sadece dört tane kaldı ya. O beş testten sadece e, yetmişinci testin arkasını bir çözemedim. Hiç beynim basmadı. O yüzden onu yarına bıraktım. Hani uğraşmak istemiyorum daha fazla ve kafamı matematikle doldurmak istemiyorum. Çünkü çok fazla yoruldum. Şimdi biraz dinleneceğim. Çünkü ıı, yere attım <laughs> kitabı ama e, şimdi biraz dinleneceğim çünkü artık yoruldum. E, matematik polinomlarda şu anda hiç eksik değilim. Yani artık daha iyiyim. En azından bir şeyler bir şeyler biliyorum. Çünkü mesela e, biz polinomları ikinci sınavlar olurken şey yaptık, işledik ve hiç günü gününe tekrar etmedim. O yüzden de bilmiyordum çok fazla. Şimdi ise sıra e, fizik dalgalarda. E, buna da benim hocamdan ve Fizikle Barış'tan çalışıyorum. Ama Fizikle Barış galiba şu an dalgalar videosu yüklememiş. O yüzden benim hocamdan izlerim diye düşünüyorum. Zaten ikisi aynı kişi. E, size kanal, öner kanal önerileri videomda bahsetmiştim zaten bundan. Bir de biz E I S'ten işliyoruz zaten biliyorsunuz. Dalgaları buradan çalışacağım. E, ikinci mekanik dalgalara geçmemişiz. Ama ben keşke birazcık ilerlesem ya. Keşke birazcık ilerlesem. Ee, böyle hani okula geldiğimde, çünkü biliyor bir şekilde gittiğimde ben mesela yazın çalışmıştık ya biraz beraber onuncu sınıf ders çalışma günlüklerinin başlangıcı, efsanenin başlangıcı. E, o zaman ilk beraber çalıştığımızda mesela e, ilk konuyu permütasyon kombinasyonu ben kendim çalışmıştım. Okula gittiğimde o kadar kolay bir şekilde öğrendim ki. Çünkü tam olarak bilmiyorsunuz evde ama bir şeyler aklınıza kalıp bir şekilde gittiğinizde okulda üzerine o kadar güzel bir cila olmuş oluyor ki o yüzden çok iyi oluyor. Keşke e, azıcık ilerlesem, mesela kimyada ilerlemek istiyorum. Çünkü zaten ben kimyada da derste öğrenmiyorum. Yani karışımlarda ilerlesem hiçbir şey olmaz. Çünkü yani derste de öğrendiğim bir şey olmadığı için e, Kendim şimdi çalışsam dönem içi çalışmamın aynısı olacak. Ee, buradan da A C E'den bir tane dalga hareketi testi çözebiliriz diye düşünüyorum. Ama şu anda çok yoruldum, fark ettim. Gidip biraz dinleneceğim, bir şeyler atıştırabilirim, bir şeyler yiyebilirim. Ondan sonra yine geri gelirim ve devam ederiz çalışmaya.
Me now, I know you'd fool me again. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day.
Biraz dinlendim ve e, tatlı falan yedim. Biraz daha yeni bir diziye başladım. Yani on beş tatilde sürekli ders çalışamayız sonuç olarak. E, ve dalgalar çalışacağım. Şu anda çok üşendim ders çalışmaya aslında ama e, devam edeceğim. Çünkü bırakırsam yarın da bırakırım. Ondan sonraki günde bırakırım. O yüzden devam edeceğim aynı şekilde. E, ne yapacaktım? Heh, e, dalgalar videosu izleyeceğim şimdi. E, burada şey benim hocamdan bir video açtım. Şu şekilde. Ben bunu biraz izledim. E, dokuz dakikasını izlemişim. Toplam da zaten yirmi beş dakika. Ee, biraz not da çıkarmışım şu defterime. Şu, bu defterleri A yüz birden almıştım. Okul alışverişlerinde. iki yıldır çektiğim bütün okul alışverişlerinde var zaten. Bunlar birinci dönem ikinci yazılı konularımızda. Burada dalgaya biraz çalışmışım. Ee, o yüzden buradan devam etmeyi düşünüyorum. Aynı şekilde buradan da videoyu izleyeceğim. Zaten şurada çözdüğü son soruyu ben buraya yazmışım. Oradan devam ederim diye düşünüyorum.
To all the things I lost on you, oh, tell me are they lost on you? Oh, just that you could cut me loose. Oh.
Şimdi fizikten video izledim ve test çözecektim ama testteki e, sorular videoda izlediğim şeyin konuyu, konunun hepsini kapsamıyormuş. E, o yüzden de vazgeçtim. E, sonra da coğrafya çalışacaktım ama sözel dersleri haftaya bırakmaya karar verdim. Hani sayısalları şimdi halledeyim. E, coğrafya, tarih, edebiyat haftaya kalsın. Hani ezberim yerinde olsun diye. O yüzden sonra dedim çalışmayayım madem ama sonra dedim ki her gün yaptığın şeyi atlayamazsın Begüm. Reader at Work. Ee, bunu daha önceden de size göstermiştim. Hatta onuncu sınıfın ilk ders çalışma günlüklerine e, çözüyordum bayağı. Ama daha sonrasında İngilizce kursuna başlayınca e, İngilizce kursundan da bol bol İngilizce şey hani kaynaktır, e, işte İngilizce örneklerdir, worksheetlerdir falan onlar verilince bunları bıraktım bayağı ve on beşincideyim. E, haftanın başından beri çözüyorum. Ve şimdi şuradan devam edeceğim. Bunu çözüp de bugünü bitireceğiz. Zaten acayip yoruldum. Gerçekten çok fazla yoruldum. Ee, bunu yaptıktan sonra da e, videoyu kapatıp spora gideceğim. Ah, yoruldum. Çok yoruldum. Bugün hani tek günlük bir ders çalışma günlüğü çekmek istedim. Çünkü ara tatilde nasıl çalıştığımı detaylı olarak göstermek için de. O zaman ben şimdi Reader at Work'ü çözeyim. Ondan sonra da videoyu bitirelim.
Sanki yalanmışız gibi Benim küçük sevgilim, sen bana neler yaptın? Kırdın defalarca, onlar bilmez onlar.
Evet, şimdi Reader at Work'ü çözmeyi bitirdim. üç tane çözdüm. on beşi çözdüm. Ee, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, dört tane çözmüşüm. Tam dört tane çözmüşüm. Ee, bundan aslında daha önceden bahsetmiştim ama, e, yeni takipçilerim varsa ve bilmiyorlarsa onlara da bahsetmek istiyorum. Reader at Work hem okumanızı hem de paragraf, e, ve writing'inizi geliştirecek bir, e, kitap aslında ve çok da güzel bir kitap bence. E, çok seviye seviye ilerliyor. Mesela ilk paragrafları, mesela ben hala zorlanmadım. E, genellikle insanlar zaten böyle daha çok, e, yüzden sonra zorlanmaya başlıyorlarmış. E, o yüzden daha yüze gelene kadar bayağı bir kısmımız var ama ilk paragrafları dediğim gibi gerçekten çok kolaylar. E, atıyorum şunu göstereyim. Mesela bu da altmış altıncı paragraf ama bu bile hani, e, okunabiliyor ya da paragraftan bulabiliyorsunuz. Ve gayet iyi, internette linkleri var galiba. Ben internetten almadım ama eğer ki bulabilirsem incelemeniz için aşağıya koyarım linkini. Ve bu şekilde bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. E, bitirdik bugünü. Gayet güzel bir gündü bence. E, umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Eğer ki, e, beni Instagram'dan takip etmiyorsanız edebilirsiniz. Çünkü Instagram'da bir sürü şey yapıyoruz gerçekten. Bir sürü şey yapıyoruz dedim aslında, yani ben bir sürü şey paylaşıyorum. Siz de yorum atıyorsunuz ve bunları böyle karşılıklı konuşmuş oluyoruz. Bayağı güzel geçiyor o yüzden. Ve bu şekilde bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer ki videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve video hakkında veya kanalım hakkında herhangi bir düşünceniz, öneriniz, fikriniz varsa onu da aşağıda yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın. Ve ayrıca kanalımı ve videolarımı da arkadaşlarınızla paylaşırsanız da çok çok sevinirim ve mutlu olurum. Umarım tekrardan başka videolarda görüşürüz ve kendinize dikkat edin. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.